Ulan enişte. Ulan enişte. Hayatımı bitirdin lan. Hayatımı bitirdin be. Ama ben soracağım sana. Ben sana... Lan önüne bak önüne. Ha kahramanım söyle.
Ha abi. E abi hani sen açıyordun dükkanı, gelmemişsin.
Ya geldim kahramanım geldim. Geldim de öyle bir şey oldu ki. Ya kahramanım çok fena bir şey oldu. Yengem bana boşanma davası açmış oğlum.
Ne diyorsun ya? Hayda. Ee, şimdi sen neredesin şimdi sen peki?
Koray Efendi'ye gidiyorum. Yoldayım. İş çığırından çıktı. Nasıl toparlayacak bakalım? Bakalım ne diyecek? Tipini sevdiğimin Koray'ı. Ama ben soracağım ona. Oğlum bak, bak bu herif benim elimde kalacak ha. Yemin ediyorum elimden bir kaza çıkacak diye korkuyorum ha. Vallahi billahi bak ha. Tamam hadi tutma beni sen de. İşim bitince geleceğim yanına, tamam mı?
Tamam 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 hadi bay bay.
Hadi. Hadi be oğlum bekleme be.
Hay Allah ya. Haydi bakalım. Bismillah.
Anne ve babamız öldü dediniz. Peki başka akrabanız falan yok mu?
Var. Dedemizle babaannemiz var. Ama bize bakabilecek durumları yok. Onlara çok yük oluyoruz. Gidebileceğimiz başka bir yer de yok. O yüzden eğer izin verirseniz yetimhaneye geri dönmek istiyoruz.
Hey, canlarım.
Babaanne.
Yavrularım benim. Ah, ah yavrum neredesiniz siz?
Çocuklar, vasiniz olduğu için babaannenizi çağırmak zorundaydım. Siz aranızda konuşun isterseniz. Ben dışarıdayım.
Niye böyle bir şey yaptınız yavrum?
Özür dileriz babaanne. Size daha fazla yük olmak istemedik.
İnsana evladı yük olur mu çocuğum?
Tabii canım tabii. Yok, yok. Biz kocaman bir aileyiz. Hiç olmaz öyle çekip gitmeler falan yani çocuklar. Ee, ne vardı bunda bu kadar büyütecek? Anlamadım ki ben.
Siz dün gitmemizi isteyince bize daha fazla sorun çıksın istemedik. Yoksa babaannemler de evsiz kalacaklardı.
Aa, hiç olur mu öyle şey? Ben hiç sevgili kayınpederimi, kayınvalidemi ortada bırakır mıyım canım? Benim bir şey, şey var, şekerim var öyle düşüyor, çıkıyor falan. Neyse yani tamam hadi uzatmayalım bu konuyu bu kadar daha fazla. Kimsenin kimseyi kovduğu falan yok canım.
Tamam, çocukları bir alalım, bunları sonra konuşuruz.
Ya babacığım sen de sonra konuşuruz, sonra konuşuruz falan. Bırakalım artık bunlar işte ya. Çocuklara da kavuştuk. Çok şükür. Vallahi duvarlar üstüme üstüme geliyor benim ya. Çıkalım artık.
Yani bizim de koşullarımız çok zor durumda.
Yani evinde durum ortada çocuklar biz. Biz sizi yetimhaneye geri göndermeye karar verdik.
Şurası ya hemen. Zaten bir de biz ne dersek diyelim biraz şey değil mi ya? Burada ne yazıyorsa o.
Şu yetimhaneyle de imtihanımız bir bitmedi ha Ferit'ciğim.
Yani sonuçta tanımadığınız etmediğiniz çocuklarız amca. Bize bakmaya mecbur değildiniz.
Ya bak şimdi ya. Sen hala mı gönül koyuyorsun ya? Olur mu öyle şey canım? Ya yaptık işte bir hata. Gelme üstümüze daha fazla, mahcup etmeyin bizi.
Yap yap mahcup ol. Başka bir şey yaptığınız yok zaten.
Hadi bakalım aramızda hesaplaşmalar bittiyse hadi, hadi artık evimize dönelim biz. Kocaman bir aileyiz biz. Çok güzel bir aileyiz. Buyurun, buyurun hadi, hadi. Lütfen.
Evet.
Lütfen. Hadi bakalım. Hadi çocuklar, hadi, hadi.
Hadi bakalım, çantalar bende.
Aferin kayınço. Heh, bırakma bunları burada. Yardım et çocuklara. Aferin.
Hadi unut artık derdini tasanı. Dola boynuma, al sana kollarımı. Yorulduysan hadi asla başını.